Karanlık gecenin ardına saklanan sır, büründü mateme. Ne ses ne de seda var. Bir adım daha yaklaşıyoruz ölüme. Her saniye sokaklar karanlık ve ıssız. Geceler soğuk ve acımasız. Kim bilir kimleri karıştırdı sonu meçhul yollara. Kimleri Azrail'le tanıştırdı, oturttu ölümün kucağına. Geceler acımasız, insanlar arsız. Cefa içinde sefa, sefa içinde cefa sürdüler. Adem'den bu yana bir kez olsun bakmadılar ibret aynasına. Gece karanlık, kötüye açık. İnsan demez ayır. Geceyle birlikte örtünen sır, ona uyana azdır. Ne mutlu karanlıkta bile yüreğinde güneş taşıyan insana. Yüreğinde güneş taşıyan insana. Hiç kimse bilemez Yaradan'dan başka gecenin sırlarını. Örter gece zifiri karanlığıyla aşkın en esrarlı duygularını. Erenler yakardıkça sığınırlar gecenin en demli anlarına. Hallerini arz ederek şükrederler gecenin mutlak sultanına. Doğanın tüm renkleri boyanır siyahın alacakaranlığına. Gece evrensel bir ressamdır, düşer o sevgilinin saçlarına. Madde aleminden bakınca her şeyi gördüğümüzü sanırız. Mana aleminde kaç kişi kabrinde güneşe bakarak yatarız. Gece gündüzden daha aydınlıktır. Ak gözüyle bakanlar için güneş neylesin? Kalbi karanlıkla mühürlenen nasipsizler için.